Evet arkadaşlar, bak soğanımızı ince ince doğradık. Ondan sonra bunu şimdi dediğim gibi kemik varsa kemikle, kemik yoksa etine kavurursunuz. Et de yoksa su, sade de yapabilirsiniz. Yani nohut yapacağız. Evet, heh, tamam, yeterli. Ne kadar bereketleniyor maşallah bu soğanı doğruyor ana. Vallahi ya, ama maşallah maşallah maşallah. Tabii her yemeğin başında besmelenizi çekeceğiniz. Evet arkadaşlar, et. Bak ben eti şöyle haşlarsam böyle seviyor adam. Ama yemeğin içinde küçük küçük doğramıyorum. Sevmiyor. Öyle o kadar küçük sevmiyor arkadaşlar. Dağılıyor bir de. Ama yine de şöyle fazla büyük doğramayacağım. Sizi kırmayacağım. Bak diyorum ki siz yemeyeceğiniz. Ev halkı yiyecek diyorum. Ona da darılıyorsunuz. Her şeye bir, bir laf buluyorsunuz. Bir bahane buluyorsunuz. Ama şimdi bu eti küçük doğrayınca, düdüklüye koyunca bu nohudu da, nohut çok pişekmiş, düdüklüye koymayacağım bugün arkadaşlar. Normal tencereye koyacağım. Yine do küçük doğruyorum bak yine. Neyse olsun, küçük doğrayayım da zaten et haşlayacağım herife. Et istedi. Ona bir et haşlayayım. Eti iri iri koyuyorum arkadaşlar. Böyle tüm tüm koyuyorum. Dağılmasın diyeyim düdüklüye. Evet arkadaşlar, etimizi de doğradık, soğanımızı da doğradık. Hadi gelin kavuralım. Evet arkadaşlar, yağımızı biraz şöyle az bir yağ koyalım. Ondan sonra biraz soğanlarımızı atalım. Bu soğanları güzelce kavuracağız şimdi arkadaşlar. Tamam mı? Biraz kapatayım. Evet, soğanlarımız arkadaşlar hafif pembeleşti. Şimdi etimizi atıyoruz. Vay anam vay. Bu, bunun buharlanmasına ben bir şey bulamıyorum ya. Böyle az bir güzelce kavuruyor arkadaşlar. İsteyen düdüklüye koysun, e, isteyen tencerede pişirsin. Nasıl yaparsanız. Tabii düdüklüye koyarsanız daha çabuk pişer. Nohut pişekse eğer nohutlarını tencerede de pişirebilirsiniz. Bakın çok güzel kavruldu arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Ha. Şimdi salça atıyoruz. Şöyle çok buharlandı. Niye böyle buharlandı anlayamadım ya. Ama ha, salçamızı kavuruyor şu anda. Tüh. Ha, şükür buharı gitti. Bakın. Şimdi birazcık üstüne su koyalım arkadaşlar. Ha. Şöyle eti bir kaynatayım. Ondan sonra üstüne nohutlarını atacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, az bir şey etimi kavurdum. Ondan sonra içine şimdi nohutları atıyorum. Ah.
Şöyle nohudumuz pişecek arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ha? Yine etleri küçük doğradım. Hadi siz büyük doğruyorsun dediniz. Azıcık da arkadaşlar biber atıyorum. Azıcık. Makine de çalışıyor da makinenin sesini duyuyorsunuz mu? Az da tuz atalım arkadaşlar. Ha? Çok tuzlu olmasın. Haydi şimdi bu güzelce kaynayacak arkadaşlar. Tabii düdüklüye koyan koyar. Koymayan tencerede pişirir. Haydi. Pişsin bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nohudumuz çok güzel bir şekilde pişti. Alın size şöyle az bir şey koyayım. Göstereyim. Of, nefis bir şey oldu ya. Biraz da suyundan. Pilavımız henüz pişmedi. Arkadaşlar pilavımız henüz pişmedi ama nohudumuz harika bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi. Sizin için bir tane alıyorum. Hmm, ne güzel pişmiş. Hmm, vallahi. Buna siz acı atabilirsiniz arkadaşlar. Acı değil. Çocuklar da yesin diye ben acı atmadım. Ama harika olmuş. Ellerime sağlık. Ben yaptım arkadaşlar. Nereden de? Nereden de? Nohutlar Nevşehir'den arkadaşlar. Hmm. Nevşehir'deki bahçemizden. Evet haydi. Afiyet olsun. Pilavımız pişiyor henüz. Ben yaptım arkadaşlar. Siz de yapın ha. Tembel olma. Haydi.